Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bilge, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tek bir fırçayla acelem var makyajı yapacağız. Fırçamız bu. Acelem var makyajında ben neler kullanıyorum? Fondöten. Çok çok önemli bir yere gideceksem normalde günlük hayatımda fondöten kullanan birisi değilim. Rimel, bir de göz farı kullanacağız. Arkadaşlar sünger yok. Sadece fırça olacak. Ne bir karıştırma fırçası, ne başka bir ince fırça, hiçbir şey kullanmayacağız. Nemlendiricimi az önce sürdüm. Ben bu L'Oreal Paris'in fondötenini kullanıyorum. on altı M A sıfır dört numaralı. Günlük hayatımda gerçekten çok fondöten kullanan bir insan değilim arkadaşlar. Öyle gözaltı kapatıcısıymış, oymuş, buymuş çok kullanmıyorum. Ben de yani e, sivilce falan çıkarabiliyor. O yüzden çok önemli bir işim olmadığı sürece, gerçekten böyle çok önemli bir yere gitmeyeceksem fondöten falan kullanmayı tercih etmiyorum. Şöyle elimle güzel yedireceğim. Bu acelem var makyaj, acelem var makyajı arkadaşlar. Süngersiz, çeşitli fırçalar olmadan bir makyaj yapacağız sizinle. Bakalım nasıl olacak? Ortaya nasıl bir şey çıkacak? Arkadaşlar şeyi söylemek istiyorum. Artık hepimiz biliyoruz bunu. Ama ben yine de söylemek istiyorum. Fondöten sürmeden önce küçücük bir nemlendirici dahi olsa, bir yüz kremi bir şey de olsa sürün. Yoksa gerçekten çok pütür pütür oluyor. Ben genelde acelem olduğunda bazen bunu yapmıyordum. Yapmayınca da gördüm. Şuralarım böyle pütür pütür. Çok kötü oldu. Birkaç kere öyle oldu maalesef. Evet, fondötenimiz sürdük, bitti. Bu kadar. Şöyle göz altında çok bir şey bilmiyorum ama sonuçta acelem var makyajı. Bu e, elli dörtlü far paletini kullanacağım. Grat yok. Trendyol'dan yirmi dört liraya almıştım indirimde. Ama şu da var şimdi, hangini kullansak? Bu da e, daha önceki makyaj masamı düzenliyorum videomda göstermiştim. Bunu ucuz pazarından almıştım. Şöyle. Hangini kullansak acaba? Tamam. elli dörtlü olanı kullanalım hemen. Sonuçta acelem var, makyaj yapıyoruz yani. Evet, bütün renklerin birbirine karıştığı bir fırça olacak şimdi bu. Hangi rengi kullansak? Acelem var makyajı deyip böyle oyalanmam peki. Ee, geliş güzel bir şey yapalım istiyorum. Böyle videonun da şeyi olsun. Şunu bir alalım. Şu rengini. Kenarlara.
Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak. Ben de çok merak ediyorum şu an. Yani öyle bir sıralama yapmadık. Önce şunu süreceğiz, sonra bunu süreceğiz falan. Arkadaşlar şu aynadan bakacağım. Çok ışık vuruyor çünkü ona. Daha sonra şimdi burası bitti. Hmm. Renk seçemedim şu an. Şunu kullanalım. Fırça karıştığı için artık onun çok bir önemi kalmayacak ama renk olduğu gibi o fırça o fırçanın renginden olacak. Bakalım. Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Bazen size de oluyor mu böyle bir tarafını güzel yapıp, bunu daha önceki videomda da söylemiştim ama diğer taraf böyle olmamış gibi, eşitlenmemiş gibi oluyor mu? Bende çok oluyor maalesef. Evet, şimdi daha sonra şöyle hafif bir parlaklık vermek adına şöyle açık bir ton kullanacağım ortalarına. Şöyle. Şu an gerçekten ne yaptım bilmiyorum. Oluyor mu, olmuyor mu? Çirkin mi oluyorum? Neyse.
Acelem var makyaj yapıp da palyaçoya da benzemeyelim yani, değil mi? <clears throat> Heh, rimelimi göstereyim. Beaulis'in şu rimelini kullanıyorum ben arkadaşlar ve gayet memnunum. Çok çok memnunum hatta. Şöyle ince olanını tercih ettim ben. Diğerleri çok pütürlük bırakıyormuş gibi oluyor çünkü. O yüzden bunu tercih ettim. Hemen sürüyorum. Şimdi ikisi arasındaki farkı size göstereceğim arkadaşlar. İndirimdeyken dokuz liraya kadar düşüyor ama normal fiyatta bence gayet uygun. Tabii önceden daha da uygundu. Ben uzun zamandır bunu kullanıyorum ama yeni çıkan rimelle e, kullanacağım gerçekten. Onu da deneyeceğim. Onunla ilgili video çekeceğim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bence gayet güzel. Günlük kullanılabilecek bir e, rimel. Ben bunu çantamdan çıkarmıyorum mesela. Bir tane daha vardı. Bulabilirsem. Maalesef. Şu Mark. Bu ya Farmasi'nin ya Avon'undu büyük ihtimal. Ha, Avon'un. Ben bundan çok memnun kalmadım mesela. Onu da göstereyim size. Şöyle. Ya bu böyle çok pütürlük bırakıyormuş gibi hissediyorum ve gerçekten güzel gözükmüyor. O yüzden tercihim böyle ince rimelden yana. Şimdi rimel işlemimiz de bitti. Ruj süreyim. Evet. Flormar'ın iki yüz on Milk Chocolate rujunu kullanacağım. Şöyle. Ben bu ruju gerçekten çok seviyorum. Dudak kalemi falan kullanmıyoruz. Çünkü bu ne makyajı? Acelem var makyajı. Zaten bende de çok dudak yok maalesef. Gerçekten bir tık daha böyle dolgun olsun isterdim dudaklarım ama maalesef.
Arkadaşlar siz seviyor musunuz bilmiyorum ama şu an belki bu kız hiçbir şey bilmiyor da diyebilirsiniz. Ama ben böyle parlak, renkli glossları rujumun üzerine sürmeyi çok seviyorum. Bunu ayrıyeten de kullanıyorum. Bunu gerçekten çok çok seviyorum. Gratis'ten aldım. Gerçi numarasını falan vermek isterim ama maalesef silindi. Ama bir daha gratis'e gittiğimde gerçekten yedekleyeceğim. O zaman zaten e, size söylerim. Çok çok güzel bir şey. Ruj sürmeseniz de günlük şunu kullanın. Gerçekten daha canlı gözüküyorsunuz. Onun dışında düz bir glossum da var. Bu artık herkesin bildiği. Artık düz değil tabii. İçi rengarenk oldu. Farmasi bu dudak dolgunlaştırıcı olarak geçiyor ama maalesef dudak dolgunlaştırmıyor. Birazdan maske takacağım arkadaşlar ve maskem pes pembe olacak artık. Böyle fondötenli fondötenli ama acelem var makyajında. Bunu göstermek istedim sizlere. Şöyle saçımı da salayım. Bağlı mı daha iyiydi? Evet arkadaşlar, şöyle makyajım. Bu kadar. Hemen sizle beraber takımda takayım. Bir saniye. Heh. Şöyle inci küçük küpe takacağım. Tak takmayı çok seviyorum. Gerçekten. Kolye. Yüzük. Ve takamıyorum. Takamıyorum şu an. Ve sinirlenip bırakacağım. Siz aceleniz olduğunda nasıl makyajlar yapıyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda buluşabiliriz bence. Yani ben acelem var makyajından böyle gözaltı kapatıcıları, pudralar, allıklar, highlighterlar falan değil de hemen düz böyle gerçekten önemli bir işiniz varsa beni canlı gösterecek bir makyaj tercih ediyorum. Evet, şöyle küçük bir inci küpe. Evet. Arkadaşlar, acelem var makyajım bu kadardı. Umarım beğenerek, severek izlemişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.